Yani böyle bir global bir reform çalışması niyetiniz.
Bakanlığımızın böyle bir çalışması geçen 27. yasama dönemi içerisinde de Sayın Bakanımız da o zaman Vedat Bey bir şeyi vardı, efendime söyleyeyim. İnşallah bunun ileride daha ciddi manada etki analizlerini de çok iyi yapmak suretiyle inşallah ben yapılması gerektiğini ya bu ülke için bir evladı olarak, bir milletvekili olarak arzu ediyorum. Çünkü geçmişten bugüne bu çalışma hayatında zaman zaman yapılan kısmi iyileştirmeler dediğiniz gibi sizin başka yerleri bozdu.
Evet.
Yani orayı tekrar düzeltelim derken diğer taraflarda farklılıklar arz etti. Dolayısıyla mutlaka
Şimdi EYT'yi çıkardınız. İşte şu tarihten sonrakiler niye olmadı? İşte
ya birçok unsur, evet yani
bir ay yüzünden 18 yıl daha çalışacağız diyenler. Yani her tarafta bir serzeniş var, bir sitem var yani. Sizin iyi niyetle yapmaya çalıştığınız bir şey olabilir ama bunu fotoğrafın tamamını hesaba katmadan yapıldığı için.
benim arzumdur. Yani inşallah dört başı mamur derler, böyle bir güzel çalışma hayatını destekleyecek, onu daha da iyi imkanlara kavuşturacak bir şey düzenlemeyi inşallah hayata geçiririz.
Evet.